Yalova'da Cuma namazı sonrası İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları protesto edilirken bir taraftan soykırıma hayır, bir taraftan da Hamas İsraili vur şiarları seslendirdiler. İsrail'in Gazze saldırılarını kınadılar, yaşamını yitiren Filistinliler için dualar okudular.
Sen bu sözümüze şahit ol ya Rabbi. Amin. Şahit ol ya Rabbi. Amin. Şahit ol ya Rabbi. Rabbimiz onları sana şikayet ediyoruz. Onlara bildirdiği muamele eyle Allah'ım. Amin. Hesap sorgusu olan Allah'ım. Allah'ım Yahudiler ile ihanet anlaşması yapan, onlarla normalleşen yöneticileri sana şikayet ediyoruz. Boş konuşup iş yapmayan yöneticileri sana şikayet ediyoruz. Müslümanların kanlarını yerde bırakan yöneticileri sana şikayet ediyoruz.
İl Müftüsü İlyas Yılmaz Türk açıklama yaparak tepki yapmazsak olmaz. Biz duyarsız insanlar değiliz. Öldürülenler, şehit edilenler bizim kardeşlerimiz, din kardeşlerimiz, insan kardeşlerimiz. Katliama uğrayanlar, bu soykırıma uğrayanlar bizim kardeşlerimiz. Dolayısıyla biz acıyı yüreklerimizde yaşıyoruz. Tepkilerimizi de sağduyulu bir şekilde, Müslümana yaraşır bir şekilde yapıyoruz dedi.
Bizim için en önemli silahımızdır. Allah'ımız bize sizin dualarınız olmasaydı siz neye yararsınız diyor. Dolayısıyla duadan asla asla vazgeçmeyelim. Müslümanlardan ümit kesmişsek Ya Rabbi zalimleri birbirine düşür, kafirleri birbirine düşür Ya Rabbi. Siyonistleri, Siyonist alçakları birbirine düşür demek suretiyle Cenab-ı Hak tarih boyunca bazen zalimleri zalimlerle cezalandırmıştır. Müslümanların imkanı olmadığı zaman zalimleri zalimlerle cezalandırmıştır. Hiç kimse olmadığı zaman ebabilleri göndermiştir. Dolayısıyla biz inancımızı hiçbir şekilde yitirmeden oradaki şehitlerimizin, yarınlarımızın temeli olacağı inancıyla hareket ediyoruz. Allah Teala hepinizden razı olsun. Tekraren geçmişlerimize, şehitlerimize, memleketimizde, milletimizde, dünyanın her tarafındaki şehitlere rahmet eylesin.
Hatırlatalım ki protestoya AK Parti Yalova Milletvekili Ahmet Büyükgümüş, Belediye Başkanı Mustafa Tutuk, İl Genel Meclis Başkanı Hasan Soygüzel, AK Parti İl Başkanı Umut Güçlü ve vatandaşlar katıldı.
Allahu Ekber! Cenk, cihat, şehadet!
Cenk, cihat, şehadet!
Cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Hamas'a selam, direnişe devam.
Hamas'a selam, direnişe devam.
Hamas'a selam, direnişe devam.
Hamas'a selam, direnişe devam.
Vur vur, Hamas vur, İsrail'e vur.
Vur vur, Hamas vur, İsrail'e vur.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Ya Allah! Bismillah!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Ya Allah! Bismillah!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Kudüs bizimdir, bizim kalacak.
Kudüs bizimdir, bizim kalacak.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Bizim ruhu için, kâffe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, Allah rızası için. El Fatiha.